Bu seyyanen zamdan kimler faydalanacak, nasıl olacak, ne şekilde olacak? Emekliler seyyanen zam bekliyorlar hükümetten. Evet, bugün bir seyyanen zam geldi. E, kimlere geldi? TÜİK Başkanı'na geldi mesela.
Bana gelmedi.
TÜİK Başkanı'na geldi. Ee, Bakanlık Genel Müdürleri, daire başkanları, S G K, AFAD, TÜİK gibi kurum başkanları ve yardımcıları, büyükelçiler, il müdürleri, valiler, müfettişler, uzmanlar, YÖK ve Ö S Y M yöneticileriyle Cumhurbaşkanlığı ve meclise bağlı bazı görevlerde bulunan personel yer alıyor bu seyyanen zamdan, otuz bin liralık seyyanen zamdan yararlanacaklar arasında. Ee, üstelik bu seyyanen zamdan vergi kesintisi de olmayacak arkadaşlar. Bir de ek ödeme yetkisi tamamen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ait. Yani Cumhurbaşkanı bazı ünvanlara isterse yüzde iki yüze kadar ilave ödeme yapmaya yetkili olacak. Bu seyyanen zam e, artık plan ve bütçeden geçti. E, bundan sonrasını artık hani ne diyeceğimi bilmiyorum ben. Emekliler bekleyebilir.
Yapar.
Yani.
Yapar. Size ne? <laughs> Allah Allah. Keyfinin kahyası mısınız? Yapar. Sayın Cumhurbaşkanı, yani bizi izleyen şu anda e, bizi izleyenler arasında TÜİK Başkanı, vali falan varsa onlar e, çok mutlu olmuşlardır bizim bu haberimizden sonra. E, bu kanalı çokça emekliler e, izliyor.
Muhakkak.
Emekli olmak isteyenler izliyor. E, memurlar izliyor, değil mi? E, onlara da güzel bir haber. Evet, henüz nedir? Yok. Ya şaşırdık mı?
Maalesef. Maalesef.
Ben şaşırmadım.
Evet, yani şaşı-, ya ben aslında şaşırmaktan ziyade elbette ki şaşırmadım ama, e, şunu e, kafama taktım açıkçası.